Sanat Günlüğü'nün bu haftaki konuğu İstanbul SENTEZFONİ Modern Folk Topluluğu. İstanbul SENTEZFONİ Modern Folk Topluluğu iki bin yirmi beş yılının ilk projesini sergiledi. Yol ve Çarık. Sanat yönetmenliğini ve orkestra şefliğini Taner Demiralp'in yaptığı topluluk, Yol ve Çarık ile altı Ocak Pazartesi akşamı Bakırköy Leyla Gencer Opera ve Sanat Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Her konserinde izleyicisine alışılagelmişin dışında sürprizler sunan topluluk, yine yüz kişiyi aşan kadrosuyla göz doldurdu. Topluluğa bazı eserlerde eşlik eden dans bölümlerinin koreografisi ise destanların dansının da sanat yönetmeni olan Serhat Turak'a ait. Repertuarında her zaman çeşitliliği ve farklı müzikal renkleri bulunduran topluluğun bu konserdeki en büyük sürprizi ise işaret diliyle icra ettikleri Sessiz Çığlık. Eser, toplum değerlerine katkı içerikli bir farkındalık çalışması. Ve yakın zamanda kaybettiğimiz Ferdi Tayfur, salonu dolduran tüm sanatseverlerle birlikte anıldı. Emmoğlu salonda hüzünlü anlar yaşattı. Topluluğun en büyük özelliği koristlerinin tamamen müzik dışında mesleklere sahip olmaları. Bu yüzden kendilerini amatör görünümlü profesyonel topluluk olarak tanımlıyorlar. Çünkü sahne performansları, müzikaliteleri profesyonel bir topluluk düzeyinde. Kimi eserde Anadolu'nun geleneksel tadı, kimi eserde ise evrensel müziğin farklı teknikleri izleyiciye ustaca sunuluyor.
Topluluk hiçbir kurum ve kuruluş desteği olmaksızın kendi gücüyle çalışmalarını sürdürmekte. İstanbul SENTEZFONİ Modern Folk Topluluğu Şubat ayında Balıkesir, sonrasında da Ankara, Kocaeli ve yine İstanbul'da konserlerine devam edecek.